Önceki bölümde ne oldu?
Casper tam 2 gündür yoktu. Bütün sevdikleri ve arkadaşları onu aramaktaydı.
Şimdi buradaydı. Nereye gitti bu çocuk?
Ya arkadaşlarını arayalım.
Casper oğlum gel bak sana ne aldım.
Casper'ın kaybolduğu tarihte başka bir evde bir grup genç ruh çağırıyordu. Yoksa Casper'ın bununla bir bağlantısı mı vardı?
Haydi haydi ruh çağıralım. Haydi.
Ey ruh, geldiysen 3 kere Cem'i tıkla.
Oğlum bana niye tıklıyor? Camı tıklasın.
Abi bu ruh gelmez diye yanımda tuz ruhu getirdim. Bunda muhabbeti iyidir ha, haberiniz olsun.
Of hadi cıvıtmayın ya. Ey ruh, geldiysen kapıyı tıkla. Zil çalışmıyor. Aa susun susun. Ey ruh, geldiysen masayı tıkla. Ey ruh, geldiysen duvarı tıkla.
Oha, Burhan Öçal geldi lan. Ne çağırdınız oğlum böyle?
Casper'ım nerede? Yeni bölüm.
Oha, Burhan Öçal geldi lan. Ne çağırdınız oğlum böyle?
Ne alakası var abi, harem grubu o ya. Benim zil sesi, telefonu açık unutmuşum da. Harem.
Harem zıkkım olsunlar, ruh çağırıyoruz burada. Bari ölüye saygınız olsun ya.
Ya gelmeyecek bu. Ruhban sınıfından birini çağırsak daha çabuk gelirdi. Bırakalım abi.
Tamam abi o zaman boş verin, evlere dönelim hadi.
Ruhlar aleminden kaçan Casper tahmin edildiği gibi ruh çağırma ayinine katılmayarak eski ailesinin peşine düşmeye karar vermiş. Ve öldüğünde ailesine büyük acılar yaşatan babasını bulup ailenin geri kalanını kurtarmaya ant içmiş. Casper babasına çok öfkeliymiş. Çünkü babası zalim Ali Kaptan küçükken müziğe merak salan Casper'ın sırtında her hafta yeni bir müzik aleti kırmış. Hatta doğal gaz kullanmalarına rağmen kışlık odunları bile Casper'ın üzerinde kırmaya çalışmış. Bir dönem karateye yazılıp iki kiremit arasına Casper'ı yatırıp öyle kırmış. Casper'ın abisine kız düşürmeyi öğretme sözü verip mahallenin bütün gelinlik kızlarına çelme çakmış. Saçını süpürge eden annesini elektrik süpürgesi ve damacanayla aldatmış. Bunlar yetmemiş, bir de Ali Kaptan'ın adı Ankara'da yaşayan Somalili bir korsanla aşk dedikodularına karışmış. İşte Casper bu acı dolu hikayeleri düşünürken eline geçirdiği benzin bidonuyla Ali Kaptan'ın yanına gelmiş.
Casper niye yere benzin döküyorsun? O benzinin litresi 4 lira, farkında mısın? Hem sen artık öldün. Bu eve çat kapı giremezsin.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan. Ölümde buluşacağız.
Oğlum öleceğiz, hala buluşmaktan bahsediyorsun. Ne biçim de ergensin sen, çıkamadın mı şu ergenlikten ya? Buluş buluş bitmedi şu buluşmalar ya. Ne gülüyorsun ya?
Ne oldu, korktun mu? Yanmaktan mı korktun ha? Ha? Ne oldu?
Senden mi korkacağım Casper? Vallahi ölüden değil diriden korkacaksın aga. Bir de yere yakın olandan korkacaksın ama onun konuyla alakası yok.
Niye sevmedin beni? Niye sevmedin?
Ya tipine baksana, evladın olsa sevilmezsin ki sen. Neyini seveceğim seni? Casper yapma. Casper. Oğlum yapma.
Zalım Ali Kaptan yanacak mı? Casper suya düşecek mi? Suyu inek içecek mi? İnek dağa kaçacak mı ve dağ dağa küsecek mi? Tüm bu soruların cevabı kaçıranlar ve yeniden kaçırmak isteyenler için önümüzdeki hafta Cuma gecesi tam 12'de. Öyle bir geçer Casper ki. Best FM'de.